Ege Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim'de bulunan 14 yıllık bir işletmedeyiz. MARTİNOS CAFE RESTAURANT GRİLL HOUSE'tayız. Ünsal Beyler bugün bizi misafir etti burada. Öncelikle biraz mutfağımdan bahsedeceğim size. Burada başta İtalyan mutfağı olmak üzere makarnamız, pizza, tavuk, steak çeşitlerimizle, derin deniz ürünlerimizle, çocuklara özel menülerimizle burada gelen misafirlerimize eşsiz lezzetler ve hizmetler sunmaktayız. Aynı zamanda Ünsal Bey'le görüşmelerimizde biz bu bilgiyi edindik. Çok özel günlerde, haftada bazı günlerde aynı zamanda steak geceleri yapılmakta burada. Gelen misafirlerimiz aynı zamanda alkollü, alkolsüz bütün içeceklere aynı zamanda burada gelip tadabilir ve bu hizmeti alabilirsiniz. Bunun yanı sıra kokteyllerimizle, dünya kahvelerimizle beraber siz gelen değerli misafirlerimize burada hizmet vermek için bekliyoruz. Şu an önümde bulmuş olduğumuz tatlım ve kahvemle beraber birazdan zaten ilerleyen süreçle alakalı zaten lezzet tadımımızı da biz de yapacağız burada. Ünsal Bey'e ve buradaki diğer çalışma arkadaşlarımıza bizi misafir ettikleri için bugün çok teşekkür ediyoruz. Paylaşmış olduğumuz telefon numaralarından, paylaşmış olduğumuz internet adreslerinden, Instagram adreslerinden ilerleyen süreçle alakalı rezervasyon randevu bilgilerini oluşturabilir. Farklı etkinliklerle alakalı da takipte kalmanızı şiddetle tavsiye ediyorum ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyorum.